Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak şehrimizin depremde en çok zarar gören unsurlarından birisi olan şehrimiz ekonomisini tartışmak üzere bugün buradayız. Ve Kahramanmaraş'ta yaşanan depremin, Kahramanmaraş merkezde yaşanan depremin hem Kahramanmaraş'a hem de bölge şehirlerine ekonomik anlamda vermiş olduğu zararları ve bundan sonraki kurtuluş reçetelerimizi çok değerli hocalarımızın katılımlarıyla bugün burada tartışacağız. Kahramanmaraş ekonomisini biraz daha yüksek teknolojiyle tanıştırıyoruz. Artık buraya savunma sanayi alanında çok önemli yatırımlar yapılacak ve biz de Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak bu yatırımların öncülüğünü yapıyoruz. Bu yatırımların buraya gelmesi için ön ayak oluyoruz. Birçok şehre bakıyoruz deprem yaşayan. Maalesef çok büyük bir motivasyon kaybı var. Şehirlerinden göç etmek zorunda kaldılar. Şehirlerinde yaşama motivasyonlarını yitirdiler. Fakat Kahramanmaraş bu motivasyonunu koruyor. Bunu biz biraz da özellikle büyük sanayi şirketlerindeki yaşanan hasarlardan sonraki alınan tazminat bedellerinin yeniden yatırıma kanalize edilmesinde de görüyoruz.
Gerçekleştireceğiz. İsterseniz ben
Açıkçası imalat sanayinin payı her geçen gün artmış. %11.